Herkese selam arkadaşlar, ben Vahit. Bugünkü videomuzda Yone oynayacağız. Yone Yasuo videolarımı çok seviyorsunuz biliyorum ama bu videoya özel bir şeyler var. Tamam, Sunfire çok güçlü, tamam Botırk alıyorlar. Hayır.
Olamaz.
Bu sefer Faker'ın build'ini yapacağım. Faker Even Shroud almış. Bu eşya birini havaya kaldırdığında işte yani hareket etkilerini kısıtladığında onu ve etrafındaki şampiyonların %9 ekstra hasar aldığını söylüyor 4 saniye boyunca. Adam bunu almış. Ben normal bu videoyu tam çekerken dedim ki Botırk Sunfire Death Dance alayım dedim. Ölümün dansı. Botırk dediğimde mahvolmuş kralın kılıcı bu arada. Bazen böyle şaşırıyoruz söylemlerde. Her neyse arkadaşlar. Ama bir baktım Faker bunu yapmış. Faker yaptıysa bir bildiği vardır. <laughs> Hadi deneyelim bakalım. Sunfire oynayacaktım normalde. Herkese Sunfire oynuyor arkadaşlar ama sıkıntı yok. Creed bugün Faker'ın build'ini deniyor. Hadi bakalım, heyecanlandım şimdiden. Güzel olacak. Umarım iyi olur yani. Diyelim videomuza geçelim. Hepiniz tekrar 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 hoş geldiniz. Bunu alamayacağım gibi. Arkadakini şey anasını satayım, neyse. Şimdi arkadaşlar normalde yine ilk eşyamız Mahvolmuş Kral'ın kılıcını alacağız. Şöyle ki Mahvolmuş Kral'ın kılıcı sayesinde zaten en fazla hasarı öyle çıkarabiliyoruz. Tek eşyada yine bir sıkıntı olmayacak. Oyunu yine taşıyabiliriz. Şöyle senin şeylerini kırayım diyecektim. Kıramadım lan. Bu arada burada rünlerim şu an ekranda gözüküyordur arkadaşlar. Rünlerden Overgrowth almanız lazım. Overgrowth'un Türkçesini bilmiyorum. Aşırı büyüme aynen olması lazım. Aşırı büyüme sayesinde de canımızı yüksek tutuyoruz. Onu da söyleyeyim. Yani can kasıyoruz. Bu arada Heimer koridoru ne kadar leşmiş ya. Neyse ben bunun üzerine bir anda atlarım böyle çaktırmadan arkadaşlar. Deneyelim mi diyeceğim de. Şöyle küçük takas. Stun'ı son anda çıktım stun'dan, stun'ı yemeden. Nice oldu burası. Oğlum ne güzel ya. Yone'yi de ilk çıktığında bayağı oynuyordum. Sonra bir saldım. Salış o salış arkadaşlar. Normalde ilk çıktığında bayağı oynuyorduk. Şöyle W'dan kalkanlarla takastan çıkacağız. Bu şekilde güzel. Minyonlar trollemese daha iyiydi. Şimdi normal şekilde koridorumuzu oynamaya devam edelim. Bakalım. Bu adamın turretlarını kesmemiz lazım. Turretlarını kesersek koridorda güçleniriz. O yüzden Heimer'ın karşısında böyle Syndra falan çok güzel oluyor aslında ama bu da hiç fena değil. Yani.
Ebelik.
Heimer tilt ettin beni Heimer, bu ne? Direkt bana dönüyor turretları ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Canımızı sürekli yüksek tutmaya devam edelim. Zaten oyun ilerledikçe güçleneceğiz arkadaşlar. Şimdicik ben bu adamı kesebilir miyim lan? Böyle bir takas mı girsem? Yok ya.
En iyisi şu an olduğu gibi devam edelim. Bir anda üstüne atlayacağım onun bir ara. Ya sal beni kardeşim, sal ya.
Abicim beni bir bırak!
Ne oğlum bu Heimer? O Heimer çok zormuş ya koridorda oynaması. Sürekli turretları vuruyor, bir şeyler oluyor. Alo. Açıyı verdim sana. Şöyle Q çekip devam edeceğim. Amumu. Amumu yap bir şeyler. Amumu bayıldı, Amumu bayıldı. Tamamdır arkadaşlar. Ben yine bir yolunu bulup kestim bu adamı ama yani gerçekten zordu. Vurmuyor değil mi turretları? Tamam. Şimdi burayı hızlıca ittirelim. Flash atmasam da bence keserdim. Çünkü bana yürüyordu ama bana yürümeseydi o flash lazım olacaktı. Hiç sıkıntı yok. Güzel bir skor. Daha sonrasında da şurayı ittirip base'e çıkalım. Sizler de bu esnada bir like atmayı unutmayın. Süper kestik. Şimdi ayakkabı artı Botrk'a gideceğiz. Şimdi Faker abime bakıyorum. O da ilk eşya ayakkabı bitirmiş. Sonra mahvolmuş kralın kılıcı. Sonra Even Shroud. Ya Even Shroud deneyeceğim ama Sunfire'ı şimdi her yerde zaten görüyorsunuz. Ama söyleyeyim, normalde Sunfire alıp yani gün ateşi, daha sonrasında da ölümün dansını alıyorlar. Hani yapmak isteyenler onları alıp yapsın. Ama ben şu an Faker'ınkini yapıyorum. Kesinlikle meta olduğunu düşünmüyorum. Sadece Faker abimin bir fantazisidir. Sizle konuşurken SS kaçırdım. Özür dilerim. Hemen ittirip geleceğim aşağı. Şimdi arkadaşlar yani ben bu Heimer'dan sıkıldım. Onu bir kez daha kesmek istiyorum. Baksanıza adam her yerden üstüme oynamaya çalışıyor ya. Tamam, biz minyonları topladık abi, gayet güzel. Şu turretlarını da kesersem çok rahatlayacağım ama direkt üstüne atlasak. Oğlum sal lan şunları. Tamam, bütün turretlarını kestim. Şimdi birazcık bekleme süresine girecek Bezo. Bu ne lan artistlik böyle? Sen ne yapıyorsun? Mouse'um da bir bug'a girdi. Çekemiyorum. Heh, düzeldi. Bir şey diyeceğim. Burada sıkıntıya gireceğiz. Çıkacağım buradan, arkada bir olay var. Hop. Oo, ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun sen ya? Uf, çok güzel kombolamadık mı ya? İnanmıyorum. İkinci E fullleyeceğim abi. Devam edelim. Amumuyla da ne güzel oldu be yone. Fena komboladık arkadaşlar. Çok güzel de double kill attı adam. Şimdi rakip ölüyken buradan bir ya da iki tane plate alalım. Botrk'ı bitirmemiz lazım. Botrk ya da Bork. Yani öyle söylüyorlar. Mahvolmuş kralın kılıcı işte. Blade of the Ruined King. Aldık sanırım ya ikinci plate'i. Valla kill almış gibi oldum buradan. Aha, alamayacağım sandım. Hop kalkan. Hop hop, beni sinirlendirme. Açıyı verdim. Yanlış verdik. Çıktım buradan hemen. Bu arada benim sıçram geldiğine göre rakibim de sıçrası geldi ve bitkinliği gelmiş olabilir. Şöyle biraz bekleyeceğim ya.
Valla bir değişik girdim çıktım ama arkadaşlar. Oo. Geldi geldi, kurtarıcımız geldi. Hop aldım onu. Dodge'ladım bir şeyleri de. Tamam. Gayet iyiyiz. Kanon nasıl kaçtı? Devam edelim abi. Devam etmek istiyordum ama stun yiyip ölmekten korkuyorum açıkçası. Bunu keser miyiz ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Yok, kesemezmişiz. Kesemezmişiz. Bir saniye. Yardım! Ne diyorsun sen ya? Öldü mü o? Zaferden can kazandı. Vallahi ölüyordu o da. Çok büyük NT. Ama benim eşyam bitti. O yüzden güzel. Şimdi bu eşyayla fena hasar vuracağız. Devam. Şimdi biz fazla abarttık arkadaşlar. Ejder bizde olduğu için hiç sıkıntı yok. İlk eşyamız bitti 11 dakikada. Gayet güzel, bakalım bunun hasarı ne kadar çıkacak. Şimdi biraz beni sinirlendirdiniz. Klasik White sinirlendi. Keşke ölsen de, yani öyle bir CC yedim ki öldüremedik arkadaşlar. Şimdi bir Q senden aldım. Bir Q da turretlarından almak istiyorum da. Bu saatten sonra beni tutmaları çok zor olacak. Aa, Diana baba geldi. Babacım hoş geldin. Ama yani ben hangisine dalacağımı şaşırdım. Zonya'sı varmış ya. Yok gibi saldırdım. Bir de bitkinlik attılar.
Akıl sağlığını kaybet.
Faker abi yaptıysan bir bildiğim vardır. Alıyorum bunu. Büyü direnci de lazımdı, sağ ol. Şimdi ben bu eşyayı tekrar okuyorum. Diyor ki eğer ben stun yersem veya rakibi stunlarsam ya da havaya kaldırırsam aynı şey. O ve etrafındaki bütün şampiyonlar ekstradan %9 hasar alıyormuş 4 saniyeliğine. Eyvallah. Sunfire'la aynı işi görür bence. Ekstra hasar var sonuçta. Da Diana'nın bu kadar üstüme oynaması hiç hoşuma gitmedi. Şimdi ben onun üstüne oynamak istiyorum ama bakalım, haritada kimse gözükmüyor arkadaşlar. Oğlum Diana sallan beni. Tamam, kaçtık buradan. Ultim tutsaydı onu kesip çıkardım galiba ama çok da kolay değil arkadaşlar. Sürekli yanımda 2, 3, 4, 5 kişi var ya. Salın oğlum artık. Tamamdır. Şu an Heimer'ı arıyorum. Geldim. Heimer orada. Sen var ya çok kansersin Heimer. Zonya'yı bitirdin mi? İlk eşya bitirmiş Bezo. Dur.
Hadi bakalım, ikiniz de çıkın önümden şimdi. Bir değil iki tane kesme hedefim vardı ve bunu başardık. Ha sinirlendim ha. Sabahtan beri üstümde hep birileri var, anasını satayım, salın. Ha, öldü, ona hiçbir şey yapamam. Hoppa, ben kill'imi alır buradan çıkarım kardeşim. Ve şunları da çalmak istiyorum. Daha sonrasında eşyam bitmiş. Merak ediyorum. Faker yaptıysa bildiği vardır. Devam. Adam tabi denemesine giriyor Challenger Elo'da. Biz de deneyelim. Şimdi bu bitti. Bundan sonra isterseniz Mortal Reminder kasıp direkt kritiğe oynayabilirsiniz ama ölümün dansıyla direkt dağda tanklaşacağız. Genelde ölümün dansı alıyorlar. Gün ateşi de alsanız ama tercih meselesi. İsteyenler Mortal Reminder dediğimiz buna gidebilir. Bundan sonra ebediye çıkıyorsun falan gibi. Hadi bakalım. Ekstra hasarını kontrol ederiz. Şu ana kadar mahvolmuştan da 1500 hasar almışız. Güzel. Bizim ejderlere oynamamız lazım ama hayatımın en troll ultisini attım. Yapıyor muyuz bir şey? Girecekler gibi. Keşke ultim şu an olsa. Aynen öyle. Uuu, havaya kaldırdım ya. Hepsi ekstra hasar yiyor %9. Hepsi hepsi hepsi. Galiba Diana buraya geliyor. Galiba. Senin kırmızın bana ait. Hah, gelmiyormuş arkadaşlar. Bence Sunfire olsa çok daha iyi. Ama bunu da deneyelim bakalım yani. Yani şu ana kadar zaten yaptığımız oyun tamamen mahvolmuş kralın kılıcı sayesinde bu kadar hasar. Bu eşyada süs gibi bir şey oldu yanına. Deniyoruz ama yani. Ben demiyorum ki bu en iyisi. Faker abim hiç demiyor. Dur. Ama ben bayağı güçlendim. O kesin arkadaşlar. Hatta buradan Miss Fortune geçebilir. Hatta geçiyor birisi. Hayatımın en kötü yonesini oynadım. Özür dilerim. E açtıktan sonra ulti atmalıydım ama keşke E ulti yapsaydım ya. Ulti atayım dedim direkt. E ulti atsam MF'i keserdim, çıkardım. Neyse. My bad. Çünkü E'nin ekstra hasarı var. W fulllemedik. Devam edelim. Oğlum E'nin içinde mi açtı o şeyi? Ne diyorsun sen ya? Bir şeyler oldu, ölmedim arkadaşlar. Bir şeyler oldu, ölmedim.
Senin kafanı.
Ha! <laughs> Lan duvar ne kadar kalın. Duvarı suçlamayacağım. Aldım mı o kill? Lütfen al ya. Tam flash'ıma değdi diyelim ya. Gaza geldim, ona da flash attım oğlum. Bu eşya çok kötüymüş lan. Ya bilmiyorum yani. 500-600 hasar vurdurdu herkese de. Sunfire daha iyi herhalde <laughs> arkadaşlar yani. Neyse ben buna dalıyorum abi. Flash'ım harici her şey güzeldi. Özür dilerim yani. Çok CC yiyorum. Bir takım savaşının içinde Heimer atıyor, Leona stun atıyor. Yürüyemiyorum yani. De neyse. Bak yine başladı stunlara. Hop. Biraz da buna vuralım. Siz ekstra hasarınızı vurdunuz. Eşya sağ olsun. 1K vurdu. Hiç fena değil şimdilik. Bu arada benim ölümün dansı bitmiş, o yüzden base atacağım. Şu an çok ölümsüz olmam lazım. Bu ilk budur arkadaşlar. Bundan sonra Mortal Reminder ve Ebedi. Ya da Kanoslamış Ebedi. Kanoslamış Ebedi mi yapsam ya? Daha mantıklı gibi arkadaşlar. Kanoslamış Ebedi yapabiliriz. Zaten 1.33 olmuş Q'm. Gel sen de bir kapışalım istersen. Lag mı girdi bana? Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun? Vuruyor işte oğlum char. Sıfır kritikte char vuruyor işte. 200 vurmuş bu eşya. 3950 mi? Alo. Gel kapışalım gel. Çok zordu buraya oynamam ya. Ben büyük bir trollüm. Ver kritiğimi. Artık hasarım artsın. Nasıl kesemedim ya? Senin Sunfire'ın kaç vurmuş? 1460. Benimki 1200 vurdu. Ölümün dansı olduğu için vurmaya devam etmemiz lazım arkadaşlar. Devam. Ben de ilk defa deniyorum bu eşyayı da. Ne oluyor lan? Burada bir kaçak var. Burada kaçak var. Birileri flash attı. Aha. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum? Ben kaçtım. Nice. Gayet iyi abi. Oyun bitmeden de eşyalara bakmak istiyorum. Hangi eşya? Tamam. Daha kule hasarını agroyu almadım. Zaten Q çarpmıyor. Ha.
Zaten Q çarpmıyor. Zaten Q nasıl çarpmıyor? Ya of ya, çıldırdım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ben Yone ile biraz daha antrenman yapayım. Ya valla yine de kim ne derse desin oyunumuz baştan sona çok güzel geçti. Bu eşya 2K vurmuş. Bu eşya 6.5K, sırf 8.5K eşyalardan ek hasar vurmuş. İyi mi kötü mü tartışılır ama tank olanı Sunfire'ı bütün Koreliler oynuyor. Kore metasında şu an tank Yone var arkadaşlar. Bildiğiniz Sunfire'la oynuyorlar. Bunu Faker abim denedi diye ben de denedim. Videoda bu kadardı. Umarım Yone oyununu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Abone ol, yarınki videoyu kaçırma. Bu arada hızlıca Best Plat 2 hasar tablosu da bu şekilde. Haydi görüşürüz arkadaşlar.